Arkadaşlar merhaba. Hiper Zeka, Serkan Akça yazarımız. E, ciddi anlamda öğretmenlerimiz tarafından tavsiye edilen, öğrenciler tarafından marka olarak aranan güzel bir ürün. sekizinci sınıf Hiper Matematik kitabımız, konu anlatımlı soru bankası. Bu sadece sekizlerin, L G S'nin değil, yedinci sınıfların da çok işine yarayacağını düşündüğüm güzel, farklı bir ürün. Kitabımız iç kapaktan bahsedeyim öncelikle sizlere. Tamamı yeni nesil sorular içeriyor. Bir Q R kodu var çözümlü videolar için. Akıllı tahta uyumlu, ayrıca video destekli. Yazarın kısaca size ön sözünden bahsetmek istiyorum. Her öğrencinin öğrenme hızı farklı olduğu için kitabımızdaki sorular kademeli olarak öğrenciyi zorlamaktadır. Bu kitap öğrencilerimize adım adım kazanımları öğretmeyi amaçlarken diğer taraftan da sizi analitik düşünmeye yönelten, yorum yapma kabiliyetinizi barındıran sorular içermektedir diyor. Bu kitabın konu anlatımında sade, anlaşılır bir dil kullanılırken size matematiğin korkulacak bir ders olmadığını göstermeye çalıştık demiş yazarımız Serkan Akça. İçindekiler bölümüyle başlıyor. Çarpanlar, katlar, üslü ifadeler diye devam ediyor. Kareköklü ifadeler ikinci ünite. Kısa konu anlatımlar mevcut arkadaşlar kitabımızın içeriğinde. Çarpanlar ve katlarla başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bölünebilme kurallarıyla alakalı örnek sorular ve çözümler sunulmuş. Kısa konu anlatımını verdikten sonra pekiştirme testine yer vermiş arkadaşlar. Birinci testte. Daha sonra ikinci testimiz var. Yine pekiştirme testi ve ikinci konuya geçiyoruz. EBOB konusu. EBOB, EKOK uygulamaları. Ayrıca konuyu pekiştirecek küçük etkinliklere yer verilmiş. Aslında bir çalışma kitabı. Çarpanlar ve katlar konusunda yine pekiştirme testleri verilmiş. üç ve dördüncü testlerde ve bahsetmiş olduğumuz gibi az önce kitap iç kapakta bahsettiğimiz gibi testlerin çözümleri için Q R kodu okutunuz diye bir ibare kullanılmış testlerin başlangıcında. Tamamı yeni nesil, daha sonraki pekiştirme testlerinin dışındakiler tekrardan, yani işleyiş kitapta bu şekilde kısa konu anlatım, bir etkinlik, arkasından pekiştirme testleri, pekiştirme testlerinden sonra yeni nesil sorular şeklinde hazırlanmış. Ayrıca içeriğinde boşluk doldurma, doğru yanlış tarzı etkinlikler de mevcut. Yeni nesil soruları ayrıca farklı sayfalarda yazarımız sizlere vermiş, sunmuş kitabımızda.
Kitabın işleyiş tarzı aşağı yukarı bu şekilde. Ben sayfa sayfa yine ilerlemeye çalışıyorum. Sizler de en azından içeriği hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz diye. Her ünitenin sonunda pekiştirme testi ve yeni nesil sorular olmak üzere devam ediyor. Toplamda da kitabımız üç yüz yetmiş sekiz sayfa ve kitap arkasındaki cevap anahtarı şöyle göstereyim. Klasik cevap anahtarımızın yanında etkinlik sorularıyla ilgili boşluk doldurmalarla alakalı bir cevap anahtarımız, detaylı bir cevap anahtarımız mevcut. Dediğimiz gibi kitabımızda toplamda üç yüz yetmiş sekiz sayfadan oluşuyor. Ayrıca tabii kitabımız sadece matematik değil, fen bilimleri ve Türkçe olmak üzere toplamda sekizinci sınıf seviyesinde beş, altı, yedi, sekizinci sınıf seviyelerinde üç farklı branşta hazırlanıyor. Ama matematik kitabının beşten sekize kadar matematik kitabının yazarı Serkan Akça. Arkadaşlar bu tanıtımımıza özel hiper matematik kitabımızdan bunu Ata Yayıncılığın videosunda da bahsetmiştik. Toplamda üç arkadaşımıza hediye olarak göndereceğiz. Bu ürünümüzün, daha doğrusu hiper matematiğin de çekiliş videosu ilk yayınlamış olduğumuz Ata Yayıncılık L G S Max videosudur. Ben kitabı tekrardan sizlere sunayım. Şöyle göstereyim. L G S Max videosunun yorumuna videoyu beğenerek katıldım diyerek çekilişimize katılma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi L G S çekilişimizi hafta sonu uygulayacağız. Bu hafta çekilişimizde neler vardı birlikte bakalım isterseniz. Hiper Matematik sekiz konu anlatımlı soru bankası kitabımız var. L G S Max Ata Yayıncılık L G S'nin maksimumu beşli deneme setinden var çekilişimizde. Ayrıca Tandem Yayınları'nın altı kitaptan oluşan deneme seti hediyemiz olacak. Toplamda da on iki arkadaşımıza hediye olarak göndereceğiz hafta sonu çekilişimizde. Bu anlamda kanalımıza abone olmanızın ve bildirimleri açmanızın avantajı olacağını düşünüyorum. Farklı hesaplardan çekilişlerimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlarınızı da kanalımıza davet ederek onların da tanıtım ve çekiliş videolarımızdan yararlanmalarını sağlayabilirsiniz. Şimdiden çekilişimize katılacak olan tüm arkadaşlarımıza bol şans diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.